Evet, selamlar, merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bayramdan sonraki ilk videoyla karşınızdayım. Yarın sanırım üniversite sınavına giriş var. Hepinize şimdiden kolay gelsin üniversite sınavına gireceklerin. Hatta belki şu an yarın sınav olmasına rağmen bu videoyu vicdan azabıyla izleyen insanlar da var. Acaba ben niye hala buradayım da video izliyorum mal gibi diye. Onlara diyorum ki hadi s**tin gidin dersinizi çalışın. En azından şey yani evde böyle bir şey izliyor, bilgisayar başında oyalanıyor olarak gözükmeyin. Batmasın sonra. Çünkü aile şöyle diyor, hani oğlum işte kızım vicdanınıza hani tamam dinlenme artık, son bir iki gün relax relax takıl. Sonra sınav nasıl geçti, kötü geçti. E son dakikaya kadar bilgisayar başındaydım falan diye iki gün sonra sana laf çakıyor. Bana öyle olmuştu. O yüzden bu tuzağa düşmeyin. Evet, bugün sınav haftasına özel böyle kalemli bir cep telefonu, bir s**ke benzeyen saçma sapan bir ürün inceleyeceğiz. Şöyle saçma sapan bir kutusu var yine. Yaldı, yaldızlı desen yaldız değil. Böyle. Bizimki bu. Bu renk bizdeki. Servo K sıfır yedi. Hem bak kutuya bak. Böyle yapıyorsun ters oluyor, böyle yapıyorsun düz oluyor. Hem telefon hem de kalem bir cihaz inceleyeceğiz. Onun dışında fotoğraf çekebiliyormuş. Feneri varmış. M P üç, M P dört çalabiliyormuş. Yazabilirsiniz diyor bununla. Ayrıca da ses kaydı alabiliyormuş. Öyle bir cihaz yani. Sonuçta bunların hepsini te-, cep telefonu yapabiliyor. Biz bunu Amazon'dan aldık. Yaklaşık seksen dolar mıydı, kırk dolar mıydı? Vallahi unuttum fiyatını. Şeyse aklıma gelirse açıklama kısmına yazarım videonun. Çok oldu çünkü aldı yani. Ne aldığımızı bile unuttum. Kutusunu hemen çıkartalım, bir bakalım bakalım cihaza. Şöyle bir kağıt var. Sağ olsunlar kağıda basmışlar. Bayağı A dört yani. Audio player pause diyor. Function menu diyor. Tamam. Bunu birazdan bakarız ya. Kendimiz çözeriz bunu. Evet. Kullanım kılavuzu Çince. Tada. Burada I M E I numarası yazıyor. I M E I numarasını çalarsanız kapanacak. altı yüz lira para ödemek zorunda kalırsınız. Zaten o kanun da biliyorsunuz değişti. Şöyle oldu. Eğer ben pasaport kaydı yaparsam bir cep telefonu üzerine, o cep telefonunu o pasaport kaydı yapılan insan kimse onun üzerine olan bir hatla kullanabileceksiniz artık. Yeni kanunda bu düzenleme geldi. Şöyle bakalım kapağı çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Dönüyor herhalde sadece. Bunun ucu dönüyor. Ne oldu ya? Oğlum bunun kapağı çıkmıyor mu ya? Gerçi kapağı çıksa. Dört tane yedek uçla geliyor. Şöyle uçlara bakalım. Allah'ım resmen nasıl bir dolandırıcılık bu ya. Bir tane de kablosu çıkıyor. Kıçı kırık bir U S B ucu iki sıfır mikro yani. Bir ucu normal U S B kablosu geliyor. Kalemimizi takalım. Bu böyle çok tutmuyor. Bunu kapatırsan anca kıstırılıyor bunun ucu. Bir de bu her yere yazacak mı böyle anasını satayım? Bunun kapağı niye çıkmıyor buradaki ya? Burada S D kart girişi var. Kendi eğer S D kart girişinden bir şey takmazsanız hiçbir bok takamıyorsunuz, yazamıyorsunuz üzerine. Şöyle bir müsvedde kağıt alalım. Ha, yazmaya başladı. Ulan dedim. Bir şey söyleyeyim mi? Yazılmıyor. Dana gibi kalem. Hiçbir bok yazılmıyor bunda. Sınavda falan işinizi görür mü? Hocanıza falan yedirebilir misiniz diyeceğim. Hani şöyle tutsanız, e, lisedeyken zaten kurşun kalemsiz sınava girilmiyor. Hani yer mi? Belki ucuna kurşun kalem takarsınız. Durum dersiniz de bilmiyorum. Şu kamerayı kapatmanız lazım ama. Şöyle bir şeyler bakarsınız falan, ne bileyim. Ararsınız ses kaydı, mes kaydı. Bir de ekran görüntüsü olabilir.
Ama ben düzgün yazamıyorum şu anda. Sebebi de kalem. Normalde yazım güzeldir. Sınıftayken benim zamanımda bilmiyorum aranızda hala vardır, yine kullanan vardır. Kaç para en son kaleme kaç para verdin Rot-, Rotring'e falan?
on beş falan.
on beş falan. Bizim işte üç liraya falan alıyorduk Rotring'leri. Sınıfta Rotring'i bozulanların falan hepsini ben tamir ederdim. Sınıfın kalemcisi bendim. Yani ortaokulda ve lisedeyken. Sonra zaten okula hiçbir şey götürmemeye başladık. Okula bile gitmedik üniversitedeyken. Evet, hayırlı uğurlu olsun, açalım diyorum. Şuraya basılı mı tutacağız? Power on. Ya power şuradaymış. Yes no tuşundaki no power. Basılı tutuyoruz. Hadi şimdi biraz şarj olsun ya. Üzme bizi. Heh, açıldı. Aslanım servo be. Low battery shutdown. Ananı s**eyim servo senin. Tövbe tövbe. Evet. Şarj edip geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Evet. Şarjımızı ettik. Geldik. Bu arada bunun tepesine kapak çıkıyormuş. Ben böyle elimi korkak alıştırdığım için fazla bir şey yapmadım da tepe al. Şarj şeyi de burada. Girişi. Bunu da buradan böyle kapatabiliyorsunuz. Böyle cebinize asıyorsunuz. Emekli dayılar gibi, emekli öğretmenler gibi geziyorsunuz. Şimdi cihazı açalım. Gözünü seveyim. Artık şarj olmuş oluyor. Zaten bir bok yok cihazda. Bu ne? X P çıktı. Insert SIM, insert SIM diye iki tane şey çıkıyor. Ekran o kadar dandik ki bunu böyle... Sebebi de şu. Çift sim kart girişi var üzerinde. Enteresan ama çift sim kart girişi var. Enteresan. Niye enteresan olsun ki? Neler yapıyor günler ya. Şöyle bir çıkaralım. Cihazımıza bir bakalım. Şimdi bu cihazdan bir özellik beklemeyin. Bunun bütün amacı biz burada bugün sınav geyiği yapacağız. O yüzden kalemli bir bok bulmaya çalıştık. Şimdi üniversite sınavı nasıl oluyor?
Benim zamanımda
Ne zaman senin zamanın? Sene kaç?
iki bin on dört.
Evet.
Mart'ta bir tane sınav oluyordu Y G S. Sonra Haziran'da iki tane sınav oluyordu.
Oha.
Hatta bazıları üç falan giriyordu. L Y S bir, iki, üç falan diyor.
Benim zamanımda ise iki bin beş. Tek sınav oluyordu. Ö S S diye bitiyordu. Sayısal sözel vardı. Hatta ben sayısal çıkışlıyım. Ama e, puanım düşük geldi. Tam da o sene her e, seksen yediye denk geldiği gibi. Sistem bir daha değişti. Yok işte trigonometri yoktu mesela, onlar geldi falan filan. Dedi ki babam mühendislik okuyacaksan dedi hani bir sene daha hazırlan falan filan dershane. Ben dedim baba s**t et ya, bir sene daha dedim hazırlanır mı? Bilmediğim yerden gelecek. Bir de öğretmenler şey diyordu işte aman işte bizim liseyi birinci yapalım, liseyi ikinci yapalım. İşte İzmir ikincisi, İzmir üçüncü, İzmir ikincisi olmuştuk biz o sene Ö S S'de. Anasını satayım okulun şeyini yükselteceğiz diye bizim net s**ne değildik o hocaların. Var, varları yokları okul birincimiz olsun, okulumuz birinci olsun. Ne yapacak? Çünkü özel ders alacak kendine. Sözde bizi düşünüyor zannediyorlar. Neyse işte üç yüz miliamper pil var. Şöyle açıp bakalım. Sim bir, Sim iki, micro S D kart girişi burada diye tahmin ediyorum ama lan şunu sokalım da uğraşmayalım. Burada mı acaba? Yo. S D kart girişi buradaymış arkadaşlar. Bu direkt ahizeymiş direkt burası. Ben ne bileyim S D kart oraya sokur, sokarım diye denk geldim. Şuraya S D kartı takalım. Kafamız rahat etsin. Çünkü fotoğraf çekeceğiz. Cihaz Android değil. üç yüz miliamper pili var. Cihazın özelliklerinden biraz bahsedeyim ben size. otuz üç gram ağırlığı var cihazın. Şurası anteni burada.
Bak şuradan direkt anten çıkışları şuna bağlanıyor. Ama gerçi biz sim kart falan takmayacağız. Sim kartı da şu yüzden takmak istemiyorum. Ne idüğü belirsiz cihazlara sim kart takmaya artık gına geldi. Tak çıkar tak çıkar. Artık bilgilerimizi mi çalarlar? Numaramızı mı çalarlar? Ne bileyim bizi klonlayıp s**erler mi? Öngöremiyorum. O yüzden kendi çapında bir güvenlik önlemi olsun diye sim kart takmıyorum. Bir tane hat alacağım sırf bu iş için böyle. İsterse götlerini soksunlar. Yemin ediyorum şey ya, doğadaki plastikleri ne yapalım? İşte bir şekilde yine bir atığa dönüştürelim. Şey bu yani, virali. Bir boka yaramıyor. Yalnız bir sınav anlatıyorduk ya. Çok gerilmiş miydin sınavlar zamanında?
Gerilmedim ama
Ne kızlar daha gergin ya normalde erkeklere göre.
çalışmadım çünkü.
Aha tamam. Kim taşıma denk gidiyorsun yani. Ben de öyleydim. Ben çok gamsızdım. Gerçi artık gamsız değilmişim. Geçen böyle bir sağlık sorunu yaşadım. Sebebi stresmiş. Ama şöyle daha rahattım ben. Yani millet ağ-, korna çalıyordu mesela yoldan geçen birisi, millet ağlıyordu. Aman işte konsantrasyonum bozuldu falan filan bilmem ne bile. Sanki Nirvana'ya ulaşacak pezevenk. Çıkma soruları çöz işte. Ama şu tavsiyeyi vereyim. Hakikaten yani şu oluyor. Üniversiteyi kazanıyorsunuz, gidiyorsunuz, kapağı at falan muhabbeti var ya. Gidiyorsun lan diyorsun ki ben bunun için çalıştım. Bir bok yokmuş burada. Aldığın eğitim daha kötü. Daha boktan. O yüzden hiç kendinizi kasmayın. Ne oldu lan? Tavandan bir düştü anasını satayım. O yüzden kendinizi kasmayın. Hakikaten gerçi yine kim ne derse desin. Aa kendi bende de oldu işte. Doktora gittim, sebebi stresmiş. Adam diyor ki kafana takma. Oldu dedim bakın takmam. Müthiş akıl verdin. Şu an biz de aynısını yapıyoruz. Ama önemsiz bir şey. Yani hayatta binlerce sınavınız oluyor. Her gün ayrı bir sınav olacaksınız. O yüzden çok da s**inizde olmasın. Sizden kıymetli değil. Zaten şöyle artık üniversite yani binlerce üniversite var Türkiye'de. Bakayım her üç artı bir daireyi çevirip üniversite yapıyorlar. Aldığınız eğitim de bir boka yaramıyor. Kendinizi online kurslarla, online işte YouTube'dan falan geliştirin deyip hop Udemy. Yapacağım bir Udemy reklamı ya. Ama bu arada faydasını gördüm ben onun. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi cihazı anlatıyordum. Cihazda otuz iki megabayt bir hafızamız var. Bu hafızamız beş yüz tane kontak yani kişi alabiliyor. Ayrıca bu S D kartımızı taktığımızda bak burada audio player diye çıktı. S D kartı taktığımızda da otuz iki bir şarkı mı alsak bu S D kartın içine ya?
Peçete yaz ver.
İşte telifsiz bir şarkı. YouTube burası. beş yüz tane şey kapasitemiz var. Kişi kapasitemiz var. E, otuz iki megabayt kendi hafızası var. Hatta otuz iki megabayt da RAM'i var. Yani öyle bir cihaz. Android falan filan değil. Düz bir kendi işletim sistemi var. Kendi çapında bir şey var. Ekran boyu sıfır nokta doksan altı inç bir ekranı var. Şöyle, yani çok böyle ilk başta parlıyor gözükmüyor. Şöyle bir ışıkları da var. Yakın detayla çekeriz de. Ekranı şöyle. Yani karşısından bakınca ekran okunuyor ama lan batarya düşmüş a**ına koyayım. Benim böyle Nokia otuz üç onum vardı. Arkasına kağıt sıkıştırıyordum böyle bataryası düşmesin, şey teması kesilmesin diye, o geldi aklıma. Kamerası var sıfır nokta üç megapiksel. Ya resmen para tuzağı a**ına koyayım ya. Hakikaten ben sırf böyle sınav geyiği yaparız diye aldık da. yetmiş dolar almışız bu arada. Ona baktım. yetmiş dolar aldık. Yaklaşık yedi kere beş, otuz beş, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, dört yüz yirmi liraya falan denk geliyor. Bir tane bakalım ses kalitesi nasıl. Madem öyle audio audio var. S D kartımızı takıyoruz.
Telefonda yalan oldu bak. Tak çıkar tak çıkar. Pil dahil otuz üç gram bir ağırlığı var. Çift sim kart girişli iki G bir telefon. Buradan menüye bakalım. Bak menüye girip şu menü tuşu, telefon rehberi, arama kaydı, mesajlar, multimedya, multimedya da varmış. Organizer var. Organizer. Ya şey işte ya. Yani işte hatırlatma falan filan. Ayarlar var. Ayarlara girelim. Profil, security, connection. Connection ne? Bluetooth var. Bu arada Bluetooth'un kısa yolu var. Şurada bak B T yazıyor. Yaklaşabilir miyiz Ezgi Hanım? Sıfırın yanında B T yazıyor. O Bluetooth. Buna basılı tutarsan şöyle Bluetooth on oluyor. Bluetooth off oluyor. Kamerası açıldı şu an. Bir fotoğraf çekelim. sıfır nokta üç megapiksel bir kamerası var. Şimdi şöyle uzun süre basılı tutarsak da torch close dedi. Şurada flash var. Bak şöyle basılı tutayım. Ne sandınız a**ına koyayım. Tamam. Şu menüden kameraya bir girelim ya. Evet, bir fotoğraf çekelim bakalım. Tamam. Şöyle yandan çekeyim biraz. Bakın, ajan fotoğrafı, ajan kamerası olsa bunu fotoğraf çeksen, belge falan kaçırmış olsan bir bok okuyamazsın. Bir zoom yapalım şöyle. Geliyor. Ay. Evet, sıra geldi. Bundan çıkalım. Video çekmesine. Switch to. Şurada ilk başta direkt switch yapınca videoya geçiyor. Modu değişiyor hemen. Bak şöyle şey geliyor yani. Şöyle göstereyim. Yani tam ortaya geliyor. Evet. Çıksana lan kayıttan. Evet, sonunda menüsünü çözdük. Ama içine M P üç attık mesela. O niye olmadı? Onu mesela şuradan böyle basınca Options'tan seçiyoruz. Şöyle local list diyoruz. Empty diyor. Memory kartta bir şey yok diyor. Görmüyor. Öyle. Evet, onun dışında da hiçbir boka yaramıyor. Şurada bir ses kaydı var herhalde. Silent mode. Ulan böyle şeyler vardı. Tuş kilidi yok mu ya bunda? Hmm, menü artı bu tuş kilidi. Evet, biz bunu artık parçalamaya geçelim ya. Fazla uzatacak bir şeyim yani. Kullanacağımız bir alet de değil. Sadece şöyle bir S D kartını alalım. Görüntüleri aktarırız. O güzide görüntüleri hep beraber görürüz. Bu bölümde sadece taşı kullanacağız. Çünkü öyle bir istek aldım. Ne zamandır taş kullanmıyorsun diye. Şunu bir atalım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bataryasını çıkan şunu bir servo deyip geçmek lazım. Bayağı sağlam.
Dünya plastik camiasına nasıl daha fazla çöp kazandırabiliriz diye yapılmış bir çalışma bu. Bunda kopya falan çekilmez ya. Belki mesajlara kaydedersen hani olur da o kadar zorlamanıza gerek yok. Bir tane böyle kalemin içini kesin tükenmez kalemin. Onu böyle kağıt rulosu yapın. Onu böyle çevirince rulo böyle dışarı çıkacak şekilde ayarlıyorsunuz. Ben öyle yapıyordum. Silginin arkasına falan yazardık. Yani kızlar da genelde bacak etek yaptığı için hocalar da böyle bakamıyordu erkek hocası. Avantajlıydı. Bir tane benim arkadaşım vardı. Şimdi ne mühendis, elektrik elektronik mühendisi miydi? Kız unuttum ne olduğunu. Hangi bölüme gittin de. İngilizce sınavındayız. Benim İngilizcem çok kötüydü. Şimdi silginin üzerine yazıyor ya, şöyle görünce aklıma geldi. Testteyiz sınavda. Hülya Hoca vardı bu arada seyrediyorsa. Şimdi kopyayı yazdı kız bana, silgide verdi. Şimdi nasıl biliyor musun? İşte A, B, C, D, E, F ya böyle. Öyle bir yazmış ki aşağı doğru bakınca dümdüz, yanlar böyle yamuk yumuk. Hani şey bakan da şöyle oluyor. Hani birinci soruda böyle aşağı yazılmış. Hani atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi anladım ben. Bütün testi böyle yaptım ben. Sonra sınavdan bitti işte çıktık işte Hatice dedim kaç bekliyorsun? İşte doksan doksan beş alırım falan filan. Sonra dedik işte sen hepsini geçirdin mi dedi. Hepsini dedim yaptım. Nasıl yaptın işte? Böyle yazmadım ben işte. Bu A yazmış birinci soru A, B, C, D, E, F, D. Ben yanlış geçirmişim yani. Karambole bir şey yapmışım. altmış beş almıştım. Yani ben sıfır alacağımı düşünürken şans eseri o kombinasyonla altmış beş almıştım. Normalde kendim girsem yani yirmi otuz falan alıyordum lisedeyken. Hakikaten kafam niyeyse İngilizceye basmıyordu. Sonra bölüm İngilizce okuduk. İşte o da şey mantığı. Ö S S'de çıkmayacak, gerek yok. Ne oldu? Matematik testi ver, çözülelim. Sebep okulumuzun işte o şey yükselecek ortalaması. Üniversiteye bir gittik. İlk ders matematik, trigonometri böyle bir sopladılar bize. Ben hayatımda trigonometri görmedim. Müfredatta var. Hocalar şey diyor. Yapmayın bunu. Ö S S'de çıkmayacak. Gerek yok. Boş boş şeyler. Burada hoparlörümüz var. Hiç ses duyamadığımız hoparlörümüz. Şöyle kameramızı şöyle ayırdım. Ekranımız var. Bunlar burada geçmeli değil. Direkt lehimli teknoloji. Biliyorsunuz geçmeliler çünkü yeni teknoloji üretim maliyeti fazla. Niye bu bilgiyi verdim bilmiyorum. Bol bol yazın yapacağınız tatile odaklanın. Hani yeni sınav sitesi sonuç açıklanacak mı falan filan carçurt, hiç kafanızı takmayın böyle şeylere. Hayat bir şekilde insanları farklı yollara sokuyor. Yani ben Ö S S'ye girdiğim zaman da YouTube böyle yeni yeni keşfetmiştik. Bir bok yoktu YouTube denen. Ama ne oldu? Gittik YouTuber olduk amına koyayım. Bok var gibi. Ben, ben seviyorum tabii, o ayrı konu da. Hani zaten şu an bile konuştuğumuz mesleklerin çoğu kaybolacak. Ben lisedeyken rehberlik hocasına sormuştum, dedim hocam ben bu puana nereye seçeyim? Ya Ekin dedi işte iktisat çok revaçta bu ara falan filan, sanki ekonomide bir bok olmuş gibi. Ha, ne oldu? Patladı. Sonra ne oldu? E, benim kardeşim mesela şimdi inşaat mühendisliği okuyor. Ne oldu inşaat sektörü? O da patladı. Böyle böyle yani çoğu meslek zaten dünya üzerinden siliniyor. Bilmediğimiz hatta on yıl içinde altı yüz tane yeni meslek çıkacakmış. Fazla bir şey öğretmiyorlar. Öğreniyorsunuz eyvallah da yani sosyalleşmeye, yeni insanlar tanımaya, kendi ayaklarınız üzerinde durabilmeye çalışın özellikle üniversitedeyken. Bu size en büyük artı olacak. Zaten herkese güvenmemek gerektiğini falan da üniversitedeyken falan öğreniyorsunuz.
Güzel tecrübe oluyor o yüzden. Tecrübeyi alın yani. Müfredatta bir şey yok çünkü her şirket sizi işe alınca oryantasyon, eğitim falan ayağına hop bütün bilgilerinizi sıfırlıyor. Yeni şey... Ne oldu lan? S**tir gitti. Yeni şeyler öğretiyor. O şekilde takılıyorsunuz. Geri geldim. Yine bir pil bitti. Bu sefer de bu önde bir tane referans monitörü var da şu elleri görebileceğim. Onun pili bitti. Ne anlatıyordum ben?
Rehber hocaları.
Heh, rehber hocaları. Ya onlar ne biliyor? <laughs> Onların yüzünden düştüğümüz hale bak. Ya ben de mesela o işi hiç yani. Şöyle kendinizde bitiyor iş. Bir şekilde kendinizi geliştirmeye bakın. Yani ben sonuçta biraz yırtık bir tiptim üniversitedeyken de. Hani her ortama girip her ortama çok kolay adapte olabilen bir tipim. O yüzden satış pazarlama eğitimi aldım mesela. Ayrıyetten okulda hiç yoktu. Vardı da yani F'ten püften de. Saçma sapandı. O yüzden kendinizi geliştirin. Yazın bol bol gidin. Kız arkadaş yapın, erkek arkadaş yapın. Sonra bunu uzatacağız. Uzak mesafeli ilişki edin. Hiç uğraşmayın. Üniversitede başka kızlarla tanışırsınız ya da erkeklerle neyse. O çünkü dert oluyor yani. Yazlığa gidiyorsun işte hoşlanıyorum falan filan. Ee, yaz bitti. İşte bizim zamanımızda kontür çok daha pahalıydı. Sırf safi masraf ama. Yani yok işte yüz kilometre var gider geliriz. Nah gider gelirsin en fazla. Kimileri de bunu hırs yapıyor. Hani işte etrafındakiler söylüyor oğlum diyor boş ver hani başkası takıl. Yok abi işte delikanlılık işte kızı yarı yoldan bırakacağız falan. Ya bırak işte baksın hayatında başkası takılsın ya. İnsanları böyle hani bir bok görmeden öyle on sekiz on dokuz yaşında insanları sahiplenmeyin. Yani denk gelmiyor mu? Denk gelir. Tabii çok güzel de bir ilişki olabilir. Ona bir şey demem ama çoğu zaman götünüzde patlıyor. O yüzden böyle sallayın yani. Benim öyle bir ortaokulda bir yaz aşkım vardı. Annem bitirdi. Onu anlatayım bak. Hani anı bulacaktım ama denk geldi. Yazın bizim zamanımızda böyle çıkmak falan hani şey en fazla el ele tutuşursun. Sene kaç? Kaç oluyor? Orta bir, orta iki, iki bin iki, iki bin bir falan o civarlarda. Bir tane ilkokul arkadaşımın kuzeni. İşte bana ayarlamışlar. Yazın sözde çıkıyoruz yani. İşte el ele parka gidiyoruz, dondurma yiyoruz. Çiğdem, işte çekirdek ondan falan yiyoruz. Öyle bir takılıyoruz. Bir gün böyle yaz sıcağında annem işte dedim ki anne ben akşam parka gideceğim. Annem dedi ki tek şartla izin veririm çöpe atacaksın. E dedim atayım. Giydim terliği. Yani öyle hiç üstümüze başımıza özenme özenme falan yok. Öyle terliği giyip çıkıyoruz işte kızla buluşmaya. Çöpü verdi. Ulan karpuzundan mıdır? Yazın böyle hep karpuz suyu akar ya böyle çöpün poşetinden. Aktı böyle benim ayağıma doğru aktı bu çöp şeyi. Böyle vıcık vıcık oldu ayağım terlikten. İşte yürüyeceğim yerde de şey yok hani su birikintisi falan yok. Ben de üşendim böyle yokuştan aşağı iniyordum. Eve geri çıkmaya üşendim yazın işte akşamüstü böyle sıcak havada. Annem de sağ olsun balık mı temizlemiş ne temizlemiş. Çöp de böyle yani ceset kokuyor anasını satayım. Ben böyle kızın yanına gittim. Ya böyle terlik böyle yapış yapış böyle hani nasıl anlatayım? Yani hem kokuyor hem böyle pis. Böyle akmış karpuz ayağı, terliğin biri böyle yani çok çirkin bir şey var, ortam var. Lan gittik şimdi kızın yanına konuşuyoruz. Kızın adını cep telefonu hatırlıyorum kızın ha. Şaka bir yana. Hayır, çok iyi bir numarası var. O zaman böyle numaralar çok meşhurdu işte. Nasıl anlatayım? Değiştirerek örnek vereyim cep telefonunu. sıfır beş yüz otuz beş üç on bir yani üç yüz on bir işte çift sıfır çift sıfır gibi. Hani öyle bir numarası vardı. Neyse lan konuşuyoruz şimdi ortam kokuyor yani bayağı ayağım kokuyor. Boka basmaktan daha kötü bir koku öyle söyleyeyim. Direkt böyle çöpe basmaktan böyle. Sağ olsun karpuz suyuyla böyle balığın işte kanları falan eh anlatırken şey oldu. Kızın rengi değişti bana bakarken. Dedim ben camiye gideyim ayağımı yıkayayım bari hani o zaman. Cami de ta ebesinin şeyinde. Öyle şu an camiye falan gitmişim işte. Kız hani çok ayak sen senin ayağından mı geliyor koku falan filan muhabbeti yapınca camiye kadar gidip ayağımı falan yıkamıştım. Dayı demiş işte helal olsun genç işte abdest alıyorsun falan. Bilmem o zaman böyle Pışpışladı beni. Zannediyor ki hani ben boka bastım <laughs> demedim. İşte senin gibi gençlere ihtiyacınız var falan filan yapıyordu sağ olsun ama sonra kızın yanına geri dönememiştim utancımdan. Öyle ayrılmıştık herhalde yani, ne oldu bilmiyorum. Yani görsem şu an tanımam. Evet. O yüzden s**tin, yazın takılın. Bitmesi gerektiği yerde de bitsin. Herkesin bir süresi vardır. Hiç zorlamayın yani bazı şeyleri. Kafanıza takmayın böyle şeyleri de. Ama şöyle bir şey de gelir. Tabii abi biz sevgili bulamıyoruz. Buldu bir de ayrılması kaldı diye yorumlarda gelecek. Yani her davulun bir tokmağı vardır deyip <laughs> videomuzu kapatıyoruz. Bulursunuz. Her körün neydi?
Her topalın bir kör alıcısı mı var? Her körün bir topal alıcısı.
Boş ver tamam. Herkesin bir şekilde bir alıcısı var yani. Yapacak bir şey yok. Siz iyi insan olmaya bakın. Bir de biraz da para kazanmaya bakın tabii. O da biraz zorluyor tabii insanları. Evet. Hadi kendinize iyi bakın. Bu da böyle videoydu. Sınavınızda herkese başarılar diliyorum hepinize. Tabii ki de ben başarılar dileyince bir şey değişmeyecek ama adettendir. Başarılar dileyim. Kalbimiz sizde ama olmazsa da çok da şey etmemek lazım. S**erin. Hadi. Moralinizi bozmayın. Yaparsınız. Önce boş bırakın. Sonra boş bıraktığınız yerlere bakın. Sonra onları da boş bırakın. <laughs> Sen sen atın.
<laughs> Zamanla üç, üç, dört.
Yanlışlar doğruyu kaç götürdü size? Bize dörttü.
O zaman dört.
Dört müydü? Dört yanlış bir doğruyu mu götürdü?
Yok üç. üç, üç.
Atıyorduk biz yani böyle. Hatta benim felsefem fulldü. Ya sayısal ama felsefem fulldü. Evet. Bu da böyle boktan bir aletti. Alınmaz. Hiçbir s**ke de yaramaz. Bombok bir şey. Gitmişler telefona kalem eklemişler. Ya amına koyayım kalem mi kaldı diyeceğim şimdi. Birisi çıkacak ya işte kalemle yazmak ayrı bir zevkti falan filan. Şöyle eski kültür böyle eski kültür. Yani mağarada yazan adam taşla böyle kazıyordu mağaraya. Sonra birisi dedi ki abi dedi bak diye sopa, sopayı yontuyorsun. Sopanın ucuna kuş tüyü basıyorsun. Boyamak daha kolay dedi. O da, da artistik taslıyor. Hani yok işte taşla çizmek varken eskisi gibi mi üstadım falan filan diye. Sonuçta bu kalem devri de kağıt devri de bir şekilde bitecek. Yani ne anlatıyorum ben ya? Hadi kaçtım ben.